Buradan ben ihvana ve izleyicilere bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Müsaadenizle.
Buyurun.
Bu ihvanadır. Başkaları bunun muhatabı değildir. Kimileri hemen bunu üstlenecek. Başkaları bunun muhatabı değildir. Efendim, isteyenler alabilirler tabii ki. İyi manada söylüyorum. Kimi çarşaflı hanım kardeşlerimi yüzleri açık görüyorum. Allah rızası için açmayın. Açmayın. Mahmud Efendi o bayrağı nasıl bıraktıysa emanete sadık olun.
Evet.
Yüzünüzü açmakla bu yarışa giremezsiniz. Yanı başınızda adeta her tarafını açan var. Yüzünü açtın diye sana gelip niye baksınlar ki? Orada her tarafını açan var. Yüzünü açtığın için sana niye baksın? Her tarafını açana bakar. O her tarafını adeta açanla yarışabilecek misin sevgili kardeşim? Ne olur böyle yapmayın. Mahmud Efendi'nin mirasına başta ben. Hepimiz sadık olalım. Nasıl istiyorsa öyle yapın. Çarşafa manşetler takmalar, başka ekler ilave etmeler.
Evet.
Allah rızası için bunu yapmayın. Bu mübarek boşuna söylemedi bunları. Vefatı da bir vaazdı. Bu vaazı ömür boyu unutmayalım.